Hepinize merhaba arkadaşlar, Küçük kanalına hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün sizlerle sevdiğim çizgi dizileri, size de önerdiğim şeyleri, çizgi dizileri göstereceğim. İlk olarak Ninjago. Bu çizgi dizinin neresini seviyorum? Bir kötüyle karşılaşıyorlar. En sonunda onu yendiklerinde değişik hissediyorum. Güzel oluyor. Onun için bu çizgi diziyi seviyorum. Karakterleri Cole, Nya, Dave, Jay, Tai ve Lloyd. 6 tane, 6 tane yok. Evet. 6 tane ninja var arkadaşlar. O zaman diğer dizimize geçelim, çizgi dizimize geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci çizgi dizimiz Esrarengiz Kasaba. Bunu niye seviyorum? Arkadaşlar, esrarengiz şey adından belli olduğu gibi esrarengiz şeyler var. Çizgi diziye gizlenmiş harfler var. Onu seviyorum. Bir de bu bir neydi onun adı? Dipper ve Mabel amcasının yanına esrarengiz kasabaya gelir. Orada yaşadığı esrarengiz olayları anlatıyor. Daha çok spoiler vermeyeyim. Diğer dizimize geçelim. Ve üçüncü ve son olarak Adventure Time. Son Element çıktı. Arkadaşlar, bunun neyini seviyorum? Sürükleyici ve onun bütün bölümleri serisini verseler hepsini izlerim arkadaşlar. Akşama kadar olsa bile. Videomuz bu kadardı arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi, yorum atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve bu dizileri sevdiyseniz izleyebilirsiniz. Güle güle.